Bak, bak abin sana ne almış? Abin sana bir bebek almış. Bakayım bebeğine. Kulakları var mı bebeğinin? Ayakkabıları var, evet. Ayakkabısı var bebeğinin. Bade, kulakları nerede bebeğinin? Saçları nerede bebeğinin? Nerede saçları? Ay, senin saçların nerede? Ay, bebeğinin burnu nerede? Bebeğinin burnu nerede? Evet, senin burnun nerede? Evet, bebeğinin gözleri nerede? O senin gözlerin, bebeğinin gözleri nerede? Evet. Bebeğinin ağzı nerede? Senin değil, bebeğinin ağzı nerede? Evet. Elleri nerede bebeğinin? O senin ellerin. Bakayım bebeğinin ellerine. Evet. Bebeğinin ayakları nerede? Uyutacak mısın bebeğini? Hadi uyut bebeğini. Cicik yap saçlarına. Cicik yap bebeğinin saçlarına. Bade. Bade. Bakayım bebeğine, ne oldu bebeğine? Göster. Üşümüş mü bebeğin? Üstünü mü örteceksin bebeğinin? E bebek yok. Nerede bebeğin? Hani bebeğin nerede? Heh! Ne oldu bebeğine? Bakayım. Aa, buradaymış. Abisi Badiş'e bebek almış. Hop, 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 hop. Hadi bebeğini parka götür. Götür bebişi parka. Ay, pat oldu.
Hadi canım yap bebeğine. Ay öpeyim mi bebeğini? Getir. Getir bebişini öpelim getir. Hayır atma atma. Bakayım bebişine. Ay uykusu mu gelmiş bebeğinin? Uyut hadi anneciğim. Ey, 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 ey. Piş, piş. Ey, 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 ey. Hop pat olacağım. Hı, bakayım bebişine. Ay yavaş. Heh, yatıracağım bebişini. Hadi. E, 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 e. Hadi bakalım. Nennen yaptır bebeğini hadi. Düşüyor mu? Yatır gel. Şuraya yatır gel bebişini. Sen de yat yanına uyusun hadi. Emzik mi vereceğim bebeğine? Hadi bir emzik ver bebeğine. Uyumadı. Uyu de uyu. Nennen et de. Hadi nennen et. Ben seni öyle mi uyutuyorum? Ben seni böyle mi uyutuyorum? Ben seni nasıl uyutuyorum? Gel. Aa bak ayakkabıları yok. Yat yanına. Yat bebişinin yanına. Ben seni böyle bebek yok mu? Nerede? Nerede bebeğin nerede? Aha buradaymış. Ah yine yok. <gasps> Bebek gitti.
Bade. Bade. Bak burada bebeğin. Bak. Bak bak bebişine bak. Canım yap anneciğim hadi. <laughs> Gel sallayalım bebeğini gel. Gel sallayalım bebeğini. Getir bebeğini. Bak. Hayır pat olacaksın gel. Bak. E bebiş e e e sen de yat gel. Yat sen de gel. Aa bu kim şimdi? Bu kim şimdi? Aa yok bebek yok. <gasps> Nerede bebek? Ne? Nerede bebeğin? Bebiş yok. Nerede bebiş? Ay bebiş nerede? Yok mu? Ay pat oldun. Bebiş kayboldu. Bebek nerede? Nerede bebeğin Bade?
Bade bebeğin nerede? Bebek nerede bebek? Hadi ver bana bebeğini. Ver, mama vereceğim bebeğini, ver. Nerede bebeğin? Aa, buradaymış. Ay buradaymış, buradaymış. Bade'nin bebişi buradaymış. Ay ayakta da duramıyor bak. Hop pat oldu. Aa, burada. Merhaba bebiş. Ay pat oldu. O, dursun orada. Ha, dur dur ayakta. Ay. <laughs> Hadi dur dur. Ay. Hadi dur dur ayakta. Ay. Hadi. Ay. Dur ben koyayım dur. Aferin sana bebek. Alkış. Ay pat oldu.